Efendim Barış?
Akşam yedide hazır ol. Seni almaya geleceğim. Turnuvaya beraber gideceğiz.
Aa, sen geliyor musun?
Meydanı çok boş bıraktım. Dönüyorum.
İyi, sevindim senin adına.
Nereden alayım seni?
Vallahi ben şirketten gidecektim ama istersen orada görüşürüz.
Yo, hayır. Şirketten alırım o zaman. Orada havalar nasıl?
Can Bey odasında mı?
Çok gergin. Etrafta Burak Çatalcalı paniği var. Akşama bir rezillik çıkmasından korkuyor herkes.
Korkmasınlar, ben varım.
Gelmene sevindim.
Can müsait mi değil mi?
Bir saniye. Banu Hanım var odasında. Zeynep bir dakika bekler misin? Ben seni sonra arayayım mı Barış?
Gör.
Can Bey müsait değil dedim ya, Banu Hanım var odasında.
İyi ya işte. Ben de iş konuşmak için giriyorum.
Zeynep bir durur musun?
Çekil şuradan.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Böyle mi olacak? Hırsın geçene kadar benimle mi yetişeceksin?
Sen kendini fazla önemsiyorsun ya. Kuzey seni bayağı bir havaya sokmuş.
Asıl senin bu yaptığın rüküşlük.
Ne oluyor? Tamam sinirlenme bu kadar. Cemre. Daha ilk günden sizin yapmadığınız patronluğu yapıyor bana.
Ben siz müsait değilsiniz diye içeri girmek istedi de ondan.
Gel Zeynep'ciğim.
Eskizler mi?
Hı hı. Hafta sonu boş durmadım. Bir sürü şey karaladım.
Merak ettim, gel bakalım.
Cemre, bize üç kahve.
Tabii.
Benimki az şekerli biliyorsun.
Teşekkürler.
Kuzey!
Nerede o tırnaksız?
Bilmiyorum. Bir sakin olur musun Kuzey?
Nerede o tırnaksız?
Kuzey.
Güney nerede?
Boy, boynuna ne oldu?
Yok bir şey.
Kuzey.
Ben de seni bekliyordum. Gel bakalım.
Ne oluyor ya? Güvenlik! Güvenliği çağırın.
Seni sırtımdan indirdim.
Bırak! Bunca yılda senden tek bir şey rica etmiştim lan. Seni özellikle uyarmıştım. O hesaplara dokunma demiştim lan sana.
At beni aşağı at! Öldür!
Lan Ali'nin ailesi demet bana emanet demedim mi lan sana?
O benim kardeşim değil, senin kardeşin. Öldür!
Lan vicdansız! Atayım mı lan seni aşağı? At! Artık atayım aşağı! Onların paralarında gözün mü vardı lan senin?
Kendi emanetlerini kendi başına korursun işte.
Siz vicdansız. Kalk git kalk!
Kuzey! Kuzey! Dur, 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 dur. Kuzey! Kuzey hayır, hayır!
Aslan gene!
Ya Kuzey yapma!
Çekil Cemre.
Dur!
İşte aramızdaki fark bu.
Sen böyle yumruklarınla konuşursun Tekinoğlu.
Bense tek bir telefonla hayatını bloke ederim işte.
Kuzey Allah aşkına, Allah aşkına yapma Kuzey. Kuzey Allah aşkına yapma.
Bak, Şimdiden ilan ediyorum. Şimdiden ilan ediyorum.
Kuzey.
Senin kazandığın her şeyi ben bir sene içinde kazanacağım.
Bırak! Ben senden daha güçlüyüm.
Lan!
Kuzey!
Dur! Oğlum bak bunların hepsini göreceksin. Senin kazandığın her şeyin fazlasını kazanacağım lan. Senin sahip olduğun her şeye sahip olacağım lan.
Başlamışsın zaten. Cemre'ye aşkını ilan etmişsin bak.
Kuzey, Kuzey lütfen, lütfen aşağı in, lütfen. Kuzey ne olur, ne olur. Kuzey, Kuzey aşağı in.
Sen benim hiçbir şeyim değilsin lan.
Bunu da söylemiştim.
Kuzey.
Elini çek. Sen benim hiçbir şeyim değilsin.
Söylemiştim bunu da.
Atın şu adamı dışarı. Atın.
Bir daha bu binaya girersen tutuklatırım seni.
Adım Kuzey. Sen de dikkat et kelimelerine.
Hepimize geçmiş olsun. Özellikle de sana Zeynep'ciğim. Bu adam gerçekten deli.
Gel aşağı buz koyalım hemen. Gözün morarmasın. Yarın basın toplantısına çıkacaksın.
Sen git, ben geliyorum.